Evet, film tanıtımlarımızı bitirdik. Vizyona bugün üç yeni film giriyordu. Sıra yönetmen tanıtımında bir yönetmenle çok güzel söyleşi gerçekleştirdik. Sirayet filminin yönetmeni Kayhan Başoğlu. Acaba kim? Dilerseniz o sohbete hep beraber gidelim. Evet, Sinemasal programımızın ikinci bölümüne geçtik. Film yönetmenlerimizden Kayhan Başoğlu ile beraberiz. Kısaca onu öncelikle bir tanıyalım. Merhabalar.
Merhabalar. E, Baştan uyarayım. E, kamera arkasında alışık olduğum biri olduğum için, önde çok alışık olmadığım için bir hatam olursa şimdiden affola.
Estağfurullah efendim.
Beni de misafir ettiğiniz için ben teşekkür ediyorum.
<laughs> Biz teşekkür ederiz.
Programınıza ve kanalınıza konuk olmak büyük bir zevkti. Söylediğiniz gibi Kayhan Başoğlu, e, ilk filmimi çektim. Şu anda vizyonda yirmi yedi Eylül'de Sirayet iki olarak e, vizyona girdi. İstanbul'da film yönetmenliğiyle uğraşıyorum. Sektörün içinde aktif olarak çalışıyorum. İki tane de kız babasıyım.
Kayhan Bey, aslında filmden, film tanıtımından önce sizi tanımak istiyorum. Bu serüven nasıl başladı? Yönetmenlik kolay bir iş değil kesinlikle. Belki şu anda ilk filminizin yönetmenliğini yapıyorsunuz ama film çekmek biraz maddi açıdan da eee, yıllar alan bir şey. Ama bundan öncesi daha büyük benim için. Bu serüven nasıl başladı?
Ya bu serüven Antalya'da başladı. Ee, Antalya'dan İstanbul'a gittim. Burada e, sektörde de çok kıymet verdiğim, değer verdiğim e, arkadaşlarım, iş arkadaşlarım var. Ve halen hayatımın içinde olan çok özel insanlar var. Antalya'nın yetiştirdiği e, genç bir çocukken İstanbul'a hayaller için giden, İstanbul'da da uğraşıp hayaller için koşan, bir şekilde de başaran, şansı yaver giden bir genç adamdım. Şu anda orta yaş üstü olarak halen koşturuyorum. Çok zor oldu. Kolay bir e, macera değildi. E, halen başarmadım. Yani bir film çekmekle başardığın anlamına da gelmiyor. E, şu anda önümüzde güzel başka projeler de var. İşte yavaş yavaş hepsini kısmet olursa hayata geçireceğiz güzel güzel. İyi gidiyor şimdilik. Çok mutluyum. E, dönüşlerimiz de güzel filmden.
Çok merak ediyorum. Mesela yönetmen oldunuz, şu anda yönetmensiniz.
Evet.
En başta beş altı yaşlarında kim sizi teşvik etti buna? Bu ben evet bu kadar geriye gitmek istiyorum aslında.
Ha, o kadar geriye gidelim. Aa, bu bitmez ama sonra sıkılmayın.
Estağfurullah, neden sıkılalım?
<laughs> Almanya'dan bir küçük bir kasabaya taşınmıştık. Ee, ortaokul yıllarında karikatüre inanılmaz ilgi başladı bende. Yani artık gazete bayisine gittiğim zaman bayi beni tanıyordu ve ben hiçbir şey demeden o dönemin bütün mizah dergilerini alır ve bana verirdi.
Karikatüre ilgi başlayınca çizime de ilgi başladı. Resim o dönem çok iyi çiziyordum. Karikatür çizerken ya o küçük hayal dünyamla o küçük karelere dünyalar oluşturmaya çalışıyordum. Ve inanılmaz film izliyordum. O dönemler V H S kasetler vardı. Bizim evde de Almanya'dan getirdiğimiz videomuz vardı. Hani video kiralanan sistem vardı o zaman. Belki yani büyüklerinizden duymuşsunuzdur ya da hatırlıyorsunuzdur, bilmiyorum. Ha, gider orada çok film kiralardım. Bir tek kanal var o zaman. Hani film de izleyemiyorsun. Sinema dergileri yok, internet yok. İmkanlar o kadar az ki. Çok yani yok, kısıtlı da değil, yok. Yani oraya gidip saatlerce afişleri izlerdim. Ama adını koyamıyorum. Yani yönetmenlik adını koyamıyorum. Bilmiyorum çünkü imkan şartlar olmadığı için. Ha, o küçük dünyamla da hay- hayal kurardım. Hani ya işte ketçap alayım. O vampir filmlerine bayılırdım. Ya bir kamera gibi bir şey olsa işte e, evet onları hayal ederdim ama adını ve şeyini oluşturamıyorum.
Yaratıcılık aslında, değil mi?
Yaşım da çok genç. Ha, o dönemler tabii imkansız yani bir şeyler yapmak. O zaman işte e, sinema kameraları negatif, e, banyoları var, işte montajları ayrı oluyor. Ha, şimdiki genç nesil o kadar şanslı ki, ha, onlara o kadar e, özeniyorum ki. Şimdi hani çok düşük bütçelerle kısa film çekme imkanları var. Çok kolay programlarla indirdikleri e, işte şeylerle, kurgularla kurgu yapma imkanları var. Her şey e, e, sonsuz hizmetlerinde, internetten istedikleri yönetmenlere, yapımcılara, işte festivallere ulaşabiliyorlar. Ha, bizim o dönem yok öyle bir şey. Her üniversite sınavına girmek için Antalya'ya geldim. Antalya geldikten sonra e, sinemaya gittik. Üniversite sınavından sonra kardeşimle birlikte hayatımda ilk defa işte on sekiz yaşında sinema salonuyla tanıştım ben. Yani küçük bir kasabada çünkü hani sinema salonu yok. Büyük bir heyecanla gittim. Ee, orada o filmi izledikten sonra büyülendim ve döndükten sonra da artık hani burada o zaman yerel kanalları da izleme imkanım oldu, televizyon kanallarını. Ya ben yönetmen olmak istiyorum ya, yönetmenim herhalde dedim, yönetmenlik yapmam gerekiyor dedim. Maceram öyle başladı. Sonra Antalya'ya geldim.
Naçizane anladığım kadarıyla ben de radyo, televizyon, sinema mezunuyum. Ama sizdeki gibi bir e, heves yoktu bende. Hani ilk beş altı yaşlarımda siz çok küçüklükten bu işe başlamak istemişsiniz. Peki sizce bu bir yetenek mi? İçten gelen bir şey mi yönetmen olmak? Yoksa sonradan da kazanılabilecek bir şey mi?
Ya her ikisi de olacak bir şey aslında.
Ama ha, çok özveri gereken bir sektör değil. Sadece yönetmenlik konusunda değil. Şu anda senin yaptığın e, işle de ilgili, programcılıkla ilgili. Ben sonuçta program kökenli bir adamım. Sinema yoluna ilerlemek adıyla programla başlayan bir adamım.
Evet, o bölümü de çok merak ediyorum.
Bizim bizim mesleğimiz, e, hepimizin mesleği çok zor. Çok özveri gerekiyor. E, zaten deli işi bizim işimiz. Yani normal bir insanın yapacağı bir iş değil. E, tutku olmayınca, aşk olmayınca zaten içinde hani yer alıp sürekliliği olmuyor. E, bir yerde kopup bırakıyorsun. E, o yüzden her ikisi de olması gerekiyor. Ama tabii hani sağ olun, hani öyle bir yakıştırma yaptın bana ama hani yetenek de gerekiyor. Ama ben çok inatçı çıktım. Hani çok azmettim, çok koşturdum, çok zorlandım. Ee, istediğim noktaya gelme adına, gelebilme adına halen de o yolda yürümeye çalışıyorum büyük bir azimle. Ee, yetenek olduğu zaman sıyrılıyorsun. Ee, daha çabuk bir şeyleri yapıyorsun. Yapabilme imkanın oluyor. Hani gösterebiliyorsun ama bazen şansın çok kötü gidiyor. Yetenek olsa da hiçbir şey yapamıyorsun. Yani Türkiye'de o kadar çok yetenekli insanlar var ki, muazzam yetenekli insanlar var kendi sektörümüzde ama imkanlar olmadığı için, şartlar uygun olmadığı için, kendilerini gösteremedikleri için arada kaynayıp kayboluyorlar.
Evet, anladığım kadarıyla Kayhan Bey, e, biraz şans, biraz hırs diyorsunuz değil mi bu iş için?
Ya isti evet, evet istikrar yani şans şans da önemli aslında ya.
İkisi de olmazsa olmaz.
Do, do, aynen.
Önemli bir faktör dediğiniz gibi az önce.
Aynen önemli faktör.
Ee, bir sorum daha olacak size. Biliyorsunuz Türk sinemasının e, Metin Erksanları, Yılmaz Güneyleri, e, ünlü iki yönetmen bunlar. Sizin öncünüz kim oldu yönetmenlerden? Yerli ya da yabancı kimi örnek alırsınız?
Ya ben hani bu soru bütün yönetmenlere soruluyor. Ee, herkes de bir şey- isim veriyor ama hani benim o kadar vermek istediğim çok isim var ki çünkü her dönemimde etkilendiğim insanlar oldu. A- Yani ben başlangıçtaki etkilendiğim ismi söyleyeyim, ondan sonrakileri söylemeyeyim. E, Steven Spielberg oldu. Ee, bir de Yıldız Savaşları filmi oldu. Almanya'da Yıldız Savaşları beni çok etkilemişti. Ee, Türkiye'de de E T'yi izledikten sonra çok etkilenmiştim. Hani o iki iş, çok yakın arkadaşlarım bilir E T'ye olan hayranlığımı, sevgimi. O iki iş benim için hani sinemada e, itici güçlerden biri olmuştur.
Bölümümüzün de e, sonlarına doğru yaklaşıyoruz. Bu sektöre başlamak isteyen genç yönetmen adayları nereden başlamalı? Nasıl iyi yönetmen olunur? Nacizane sizin fikirlerinizi de almak isterim.
Ee,
Siz nere, ne- nereden başladınız? Hani dediniz ya, iletişim bir köydür aslında, iletişim köyü. Hepimiz aynı işi yapıyoruz. Tek mutfaktan farklı yemekler çıkıyor belki ama malzemeler aynı yine.
evet.
Ee, siz de bu sürecin neresinden başladınız? Önce ne yaptınız? Hemen yönetmen olunmuyor tabii ki.
Ya olmuyor, öyle bir şansın yok. Ee, ama hani çok büyük maddi imkanlarım vardır. Hemen filmde çekebilirsin. O ayrı bir mevzu ama hani ne kadar bir film çekmişsindir o da ayrı tartışılır. Ya ben bu işe bilinçli olarak Antalya'ya geldim on sekiz yaşlarında, bilinçli olarak e, çok zorlayarak imkanları hiç çevrem yokken e, o dönem A T V'ye başladım kamera asistanı olarak. E, ondan sonrası işte azim ederek yavaş yavaş geldi. Ama o süreç beni o kadar eğitti ki yani hem televizyon sektöründe hem sinema sektöründe birçok şeyi öğrenmiş oldum. Hani İstanbul'dan, pardon Antalya'dan İstanbul'a e, televizyon sektöründe gidip televizyon sektöründe çok başarılı arkadaşlarımız var. Sebebi ne onu söyleyeyim size. Yerel kanalda birçok şeyi yapıyor onlar. Hani canlı yayını yapıyorlar, teknik donanımlarıyla işte canlı yayın bağlıyorlar, bağlantı kuruyorlar, gerektiği zaman kurgucu oluyor, gerektiği zaman da kameraman oluyor. Çünkü küçük imkanlar az. Oraya gittikleri zaman da inanılmaz donanımlı, donanımlı adamlar olmuş oluyorlar. Hani genç arkadaşlara o yüzden e, maalesef her şey bu dönemde hızlı tüketildiği için, ilişkiler de hızlı tüketildiği için ve her şeyi çabuk elde etmek istedikleri için daha sabırsız ve daha doyumsuz oluyorlar. E, her şeyi öğrenip, bilip, e, kavrayarak, e, tadarak, gerçekten tadarak, yaşayarak bir yere gele- gelebileceklerini bilsinler. Hani her şey öyle çabuk olmuyor. Olduğu zaman da içi boş oluyor.
Bu bölüm çok önemliydi. Her şey çabuk olmuyor gerçekten.
Ee, İranlı bir görüntü yönetmenim var benim mesela. Ee, çok inanılmaz başarılı bir görüntü yönetmeni. Yani onunla sohbetlerimiz oluyor. Mesela o şeyi inanıyor. Yani bir yönetmen kırk yaşından sonra oluyor diyor. E, otuz yaşında da yönetmenler var diyorum. Onlar yönetmen değil diyor. Sadece bir şeyler yapıyorlar diyor. Yani e, şu, şuraya getirmek istiyorum. Hani doyumsuzluk olmadıktan sonra, e, sine sine her şeyi yaptıktan sonra bir şekilde zamanı geldiği zaman her şey oluyor. Akan su yolunu buluyor. Ama herkesin kendi akışında işte o yol farklı oluyor. Bazılarında taşlı oluyor, bazılarında işte barajlar oluyor, bazılarında hiçbir şey olmuyor, tertemiz düz oluyor. O da yolda karşılaştığın işte şanslarla, kısmetlerle alakalı bir durum. Ee, ben hale, halen o yolda, çukurda ilerlemeye devam ediyorum. Su olarak akıyorum. O taşlı dönemi şükür bitirdim. Şimdi daha temiz bir <laughs> kanalda ilerliyoruz.
Ee, hani çok yapmak istediğimiz şeyler var. Bir çekirdek ekibimiz de oluştu. Yani inşallah önümüzdeki dönemlerde hani farklı türlerde farklı güzel işler de yapacağız. İşte festival filmleri çekip festivallere de katılmak istiyoruz. Bunun gibi şeyler yani istedikten sonra, büyük bir aşkla yaptıktan sonra bir şekilde bir noktaya geliyor insanlar.
Altın Portakal'da da görecek miyiz sizi?
Ya o çok ayrı. Yani programın uzun olsa anlatılacak o kadar bir şey var ki. Benim mesela en büyük hayalim Altın Portakal. Yani dünyada belki yani katılıp da ödül almak istediğim yer ora, orasıdır. Çünkü e, V T V kanalında kameramanken yani benim dışımda çok gitmek isteyen olmazdı. Ben koşarak giderdim oraya. O semin, seminerleri, işte film söyleşileri, e, workshopları dinlemek için, filmleri izlemek için giderdim ve orada ödül alınırken aşağıda kamerayla çekerken ya orayı hayal ederdim. Ya bir gün ben de gelir miyim diye. Sırf o e, ruhen tatminliği yaşamak için çok istiyorum.
Sirayet filminden kısaca bahsedelim mi?
Edelim.
İzleyiciyi neler bekliyor?
Şimdi Sirayet'in eğer vaktimiz varsa biraz macerasını anlatmak isterim.
Tabii ki de, evet.
Benim piyasada çok önem verdiğim, kıymet verdiğim, İstanbul piyasasında da e, uzun yıllar var olan, önemli kişileri yanında yetiştirmiş olan e, uygulayıcı yapımcı bir hanımefendi vardır. Ebru Hamamcıoğlu. Kendisinden teklif geldi. E, görüştük. Bu filmin uygulayıcı yapımcısı da e, yapım şirketi de Film Fabrikası diye tanınan bilinen bir fab- e, yapım şirketi. Özgür Bakar'la Alper Kıvırcım diye süper bir ikili arkadaş var. Birisi senarist, birisi de e, Türkiye'de korku film sektörünün çok önemli yönetmenlerinden biri. İşleri çok yoğunlaştıkları için e, yönetmen arayışındalardı. Oturduk, anlaştık. Projeyi işte ben sevdim, onlar bana inandılar, teslim ettiler işi. Ben de onların ikisi olduğundan dolayı korku sektöründe de çok önemli olan insanlar oldukları için işin içinde yer almak istedim sorgusuz sualsiz. O şekilde Sirayet bas- başladı. E, Sirayet birincisi de var ama ikincisi birincisiyle hiç alakası olmayan çok bağımsız bir hikaye.
Ondan dolayı çok merak ediyorum aslında. Evet.
Ee, yönetmenliğinde bana yapmak kısmet oldu. Biz hani ekip olarak e, on dört günde bitirdiğimiz, içimize sinen, çok emek harcadığımız, özene bözene çektiğimiz güzel, keyifli bir iş oldu. İnsanların gidip gerileceği, e, korku faktöründen fazla psikolojik gerilme ağırlıklı olan e, güzel, naif bir iş çıktı.
Ee, inanılmaz yorucu oldu. Hani on dört günde bir film çekmek, fazla oyuncumuz vardı, mekan sayımız fazlaydı, günümüz azdı. İnanılmaz bir zamanda güzel bir film çıkarttık yani ekip olarak.
Türkiye'nin e, tüm salonlarında, tüm sinema salonlarında gösterimde mi film? yirmi yedi Eylül'de yanlış hatırlamıyorsam girdi.
yirmi yedi Eylül'de girdi. Ee, kaçtı? iki yüz seksen kopyayla çıktık. Ciddi bir rakam. İstanbul'da ciddi bir reklam yapıldı. Yani metrobüs, metrolar, billboardlar, kafanızı nereye çevirirseniz her yerde afişlerimiz var. Yapımcımız çok inanıp çok güzel bir tanıtım yaptı. Ama dezavantajımız, avantajları da yaşadık. Yani korku filminin belli bir kitlesi var. Yani herkes izlemiyor. Yani Türkiye'de yüz bin izleyiciye kavuştuğun zaman korku filminde, e, çok iyi bir başarı sayılıyor. E, ama işte benim şanssızlığım filmimde şu oldu. Biz artı on sekiz yedik, artı on beş bekliyorduk. on sekizden öncesi gençlerimizi, e, seyircilerimizi kazanamadık. Ee, İstanbul'da bir deprem oldu. Film gişesini en çok etkileyen yerlerden biri de İstanbul'dur. Herkes kapalı yere gitmedi. Ve cumartesi pazarda, e, çok büyük bir derbi vardı. Yine sinema salonlarını <laughs> doldurmadılar.
Yanlış bir tarih desek.
Yani o kadar dengesiz bir zamana geldi ki çok, e, beklentimizin üstünde bir izleyici yakalayamadık. Ama şu anda gidişat da fena değil, güzel gidiyor. Yorumların da yüzde oranına vurduğum zaman, e, genelde olumlu ve bizi mutlu edecek yorumlar geliyor. Ama herkesi de mutlu etmek zor tabii ki. Ama ben kendi yönetmen dilimi, e, ve vizyonumu ortaya koyarak hani inandım ve arkasında duracağım. E, sinematografisiyle, anlatım diliyle hani güzel bir iş ortaya koyduğumuza yürekten inanıyorum. Ekibim de öyle inanıyor.
Son bir sorum olacak. Biraz kişisel.
Şimdi konuştukça sorular geliyor değil mi aklıma?
Evet. Evet, merak ettiklerim çok oluyor.
Vallahi ben, ben hani çok sevdiğim bir kanal, benim büyüdüğüm, yetiştiğim kanal. Ben saatlerce konuşurum. Sen hani yayınlayabilme imkanın o, o, o varsa.
Valla benim için de çok güzel olur.
<laughs>
Şöyle kişisel bir izleyici olarak yönetmenim de karşımda bir soru sormak istiyorum. Bir korku filmi yönettiniz.
Evet.
Değil mi? Türkiye'de biraz filmler e, doğaüstü varlıklardan yardım alınarak korku filmleri üretiliyor.
Evet.
Yabancı filmlere baktığımızda bu biraz daha değişik oluyor.
Şeytan çıkartması var.
Evet, öyle oluyor ya da teknik olarak, teknolojik olarak korkutmalar oluyor. Bir hastane kullanılabiliyor e, obje olarak. Türkiye'de de böyle şeyler yapamaz mıyız?
Ya şimdi çok güzel bir soru sordun. Ee, bunun da birazcık uzun cevabı var vaktini almayacaksam. Ee, Şimdi e, Ayin diye bir film çıktı. Hem bağımsız festivallerde hem de işte Avrupa'da ve Amerika'da çok büyük bir etki yarattı. İzledim. Bu filmi daha çekmemiştim. Sonra kamera, kamera arkasını izledim. Senaryoya göre adamlar stüdyoya iç mimarlarla, sanat ekibiyle ev yapmışlar. Evin dışı da senaryoya uygun bir atmosferde ev bulmuşlar. Anlatabildim mi? Evin dışı farklı, içi farklı. Yani şu anlama geliyor. Deli bir para harcamışlar. Şimdi sırf o eve yapılan masrafa biz burada film çekiyoruz.
Bir maliyetli de bir iş yani her film bir maliyet.
Anladım. Yani şimdi Türkiye'de korku filmin izleyici kitlesi belli. Hani üç yüz bin, dört yüz bin, eğer yanlış bilmiyorsam yanlış bir telaffuz etmiş olabilirim. Ama kemik küçük bir kitlesi var. O kitle gidişatı filmin gelirini karşılamıyor yapımcı olarak. Yani evet, aynen.
İzleyiciye göre belirleniyor aslında filmin hikayesi.
Aynen zarar ettiğine, ettiğinden dolayı da maalesef Türkiye'de korku filmlerine çok büyük paralar koymuyorlar. Ve kısa zamanda çekiyorlar. Yani on beş gün gibi sürelerde çekilmesi gerekiyor. Bütçenin karşılığı kurtarsın diye. Ya üzülerek söylüyorum, bu da e, kaliteyi düşürüyor. Hani yine bizim filmimizde hatırı sayılır bir bütçe vardı. Yani benim çalıştığım uygulayıcı yapımcı şirket korku filminde tecrübeli olmasaydı inan ben hayatta bu işe girmezdim. Girme, çünkü korku filmi anlatamam, inanılmaz zor bir tür. Yönetmen için inanılmaz bir zor tür. Herkes korku filmi çekemez. Belli bir tecrübe, e, belli bir bütçe ve belli bir deneyim lazım. E, korku filmi çeken yönetmen, e, bizim uygulayıcı yapımcımız söylüyor bunu. Korku filmi çeken bir yönetmen her tür film çeker diyor. Türkiye'de de maalesef korku filmleri çok suistimal ediliyor. Yapımcılar ve yatırımcılar tarafından. Ha diyorlar, kemik bir kitle var, ucuz filme çekiyoruz. Bu da maalesef korku filmi kirliliğine neden oluyor. Ve birçok kalitesiz e, filmler ortaya çıkıyor. Hem oyunculuk anlamında, hem senaryo anlamında, hem çekim anlamında. Hani o, o konuda e, biz hani ortanın bir iki tık üstünü yakaladık ve bundan da mutluluk duyuyorum. Hani ileri, ilerleyen yıllarda nasip olduğu zaman geriye baktığım zaman hani ortada böyle üzüleceğim, pişmanlık duyacağım bir sinema filmi yok. Hani inanılmaz da keyif aldım her şeyinden. Yurt dışında e, maliyetler yüksek ve onlar şeytan çıkarmayı kullanıyorlar. Çünkü kendi dini motiflerinde öyle.
Bizim de dini motiflerimizde üç harfler olduğu için e, bu şekilde kullanılıyor.
Aslında korkmamak imkansız gibi, dininden dolayı hani bir düşününce zaten korkulacak bir şey gerçek hayatta bile.
Aynen. Aynen.
Bir de bu filme dökülünce e, kendi adıma söyleyeyim, küçükken uyuyamazdım izledikten sonra. <laughs>
Aynen. Bana o kadar çok sorular geldi ki yani çökerken korkmadınız mı? Sonrası için bir şey olmadı mı?
Bu gerçek bir alıntıdır diye başlıyor da filmler zaten.
Evet, evet. Evet, yani hani etkilenmedik ya, aksine çok gülüp eğleniyoruz çekerken. Hani ya mesela bir komedi ya da dram çekiliyor ya Türkiye'de daha fazla. Korku filminde hani boğaz kesmeler var, affedersin işte bağırsaklar çıkıyor bilmem ne. Hay keyifli bir uğraş dokunuş oluyor. Çünkü hani orada kreatif bir şey yapmak zorundasın yönetmen olarak. Hem ışığı, hem sahnenin çekerken dekopajı, planları, oyuncu yönetimi. Ben inanılmaz keyif aldım. Anlatamam sana yani. Çünkü bu şansı hiçbir filmde kolay kolay yakalayamam. Antalya benim için çok ayrı bir yer. Yani ilerisiki yıllarda ömrümüz olursa, Allah nasip ederse, yani eşime şimdiden böyle beynini yavaş yavaş e, doldurmaya çalışıyorum. Bak Antalya'ya gidelim bilmem ne. Çocuklarımı çünkü burada yetiştirmek istiyorum. Yani Antalya inanılmaz mutlu bir şehir, huzurlu bir şehir.
Enerji çok yüksek bir şehir.
Evet, ben çok özlüyorum burayı. Hani e, belli bir noktadan sonra kesinlikle imkanım olduğu zaman Antalya'ya döneceğim. V T V zaten hani benim var olduğum, kendimi tanıdığım mesleki anlamda yetiştiğim çok özel bir kanal. E, hani şimdi halen eski arkadaşlarım da herhalde çalışıyor orada. Hepsine selam olsun. E, çok özel bir yer ya. Yani o duygusu, manevi hazı, e, şeyi dile getirilemeyecek kadar özel yani.
Çok teşekkür ediyorum Kayhan Bey.
Ya ben teşekkür ederim ve hani buraya geldiğimi duyup davet ettiniz, konuk ettiniz. Yani inanılmaz mutlu oldum. Ve hani özel bir kanal benim için ve bu kanalda e, var olup çıkıp giden, sonra gelip bu kanalda konuk bir programa konuk olmak inanılmaz beni mutlu etti. Yani bu anı bana yaşattığınız için ben kendi adıma teşekkür ederim.
Güzel. Bizler teşekkür ediyoruz teşrif ettiğiniz için. Evet efendim, bir cinemasal programının daha sonuna geldik. Bir sonraki programda tekrar görüşmek üzere. Kanal V'yi izlemeyi unutmayın.